Merhabalar, hoş geldin tekrardan. Kazanım on dokuz testi ile devam ediyoruz. Soru birde parabolün simetri ekseni x artı üç eşittir sıfır doğrusu olduğuna göre m kaçtır demiş. Hemen buradan öncelikle x'i yalnız bırakalım. X eşittir eksi üç. Simetri ekseni demek zaten x demekti. Buradan simetri eksenini eksi üç bulduk. Peki denkleme gelelim. Denklemde nasıl bulunurdu? İkinci dereceden bir denklemde A, B ve C diye parçaladığımızda R eşittir eksi B bölü iki A formülüyle bulunurdu. B'ye bakıyoruz. Eksi, eksi M artı üç formülden gelen bir eksi var. Bir eksi de buradan geldi. Bölü iki tane A yani dört. Neye eşittir? Eksi üçe. Buradan içler dışlar çarpımı yaptım. Buradan ne geldi? Eksi on iki. Sol tarafta da eksi eksi olur artı. M artı üç eşittir eksi on iki. M'nin buradan eksi on beş olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Peki geldik bir sonraki sorumuza, yani soru ikiye. Aşağıda verilen parabollerin simetri eksenlerini istiyoruz. Simetri ekseni ne demekti? Simetri ekseni parabolü iki eşit parçaya bölen ve x'te kökleri eşit uzaklıkta olan x nokta, yani x eksenini kestiği nokta ve e, kökleri eşit uzaklıkta olacaktı. O zaman ikisinin tam ortası, aritmetik ortalaması, orta noktası yani eksi beş artı iki bölü ikiden buradan eksi üç bölü iki olur. Buradan R'yi yani x'i bu şekilde bulabiliriz. Geldik B'ye. B'de de mantık aynı. Bak y'leri eşit olduğuna göre eşit olmasaydı yorum yapamazdık ama eşit, eşit ise yorum yapabiliyoruz. X'lerin aritmetik ortalaması. X'leri topladım yani absisler toplamı bölü iki diyorum. Buradan da bir geldi. X'in bir olduğunu söylemiş olduk. Geldik bir sonraki sorumuza, yani soru üçe. Yukarıda grafiği verilen y eşittir fx parabolünün simetri ekseni. Tamam, yani x'ini yani r'sini istiyor. Hemen bakıyorum, bak buraya dikkat et, noktalardan biri eksi sekize eksi beş. Diğer noktamız sıfıra eksi beş. Tam y ekseni üzerinde x sıfır demektir. Ve y'leri birbirine eşitse absisler, absislerin aritmetik ortalaması bize simetri eksenini verecek. Yani eksi sekiz artı sıfır bölü iki bize x'i verecek. Buradan da eksi dört eşittir x. Bakıyoruz, D seçeneği doğru cevabımız olacak. Ve geldik bu kazanımın son sorusuna. Soru dört. Parabollerinin simetri eksenleri aynı olduğuna göre, yani e, bu durumda ikisinin de r'si birbirine eşittir. R neydi? R eşittir eksi b bölü iki a. Hemen yazıyorum A, B.
A, B. Sabitler ise C olacaktır. Hemen yazıyorum. M eksi iki bölü iki A. Burada da eksi var. Bak katsayısı birdir. Eksi iki yaz. Hatta formülden gelen bir eksi var. Eksi M'yi, e, B'yi yazdım bölü eksi iki. Eşittir. E, formülden gelen bir eksi var. iki M artı bir bölü iki A. Burada iki var. Bir de formülden gelen bir iki var. dört oldu. Buradan eksi eksi olur artı. Sadeleştirmemi yaptım. iki kaldı. İçler dışlar çarpımından iki M iki M eksi dört. iki kere eksi iki eksi dört. Bu eksi de bak dikkat et kesir çizgisinin önünde dağılma özelliğini kullandığımda eksi iki M eksi bir geldi. Buradan m'leri bir tarafa toplayalım. dört M eşittir. Sabitleri bir tarafa topladım. üç M eşittir. üç bölü dört sonucunu bulurum. Bu da C seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Kazanım yirmide görüşmek üzere.